Aşk bedava olsa derler kampanya var. Sevgi parayla olsa harcamaya kıyamazlar. Dost kolay bulunsa çakallar yaşayamaz. Kahpeler olmasa gerçek arkadaş bulunmaz. Gülü dalından koparmışlar usta. Kardeşliği parayla satmışlar. İnsanları bu yolda kandırmışlar. Menfaat için arkamızdan kuyu kazdılar. Gencecik çocukları kimyasala alıştırdılar. Şimdi bakıyorum etrafıma, ayan tipli yeni nesiller. Hepsi hızlı olmanın derdinde. Park köşeleri onların emrinde. Eskiden artı on sekizdi tezgahlar, şimdi artı on ikiye düştü. Uyuşturucu kalktı, kimyasal sürüldü. Yeni nesil kör doğdu dünyaya. Teknoloji hayat kararttı. Mahalle maçları bilardoda son buldu. Okullar bitti, köşe başı dersler başladı. Uzun etek kalktı, mini etek moda oldu. Garsona bahşiş sonunda bitti. Hesabı ödeyemeyen abilerimiz bedel ödedi. Kaçak içki çoğunun gözünü kör etti. Aç artık insanoğlu gözünü. Senin yüzünden ailen yok oldu. Kağıt